Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine bir videoyla beraberiz. Gördüğünüz gibi bugünkü videomuz e, Kelt açılımı yapacağım ve Rumi destesi yapacağım. Sadece beni izleyenlere özel olacak arkadaşlar. Nedir? Güncel durum yapacağız. Ee, karşılaşacak hayatınızdaki şu anki zorluklar neymiş onlara bakacağız. Neye odaklanmalısınız? Kişiliğinizdeki bu dönem en güçlü yönleriniz nedir? Neler ortaya çıkmış onlara bakacağız. Ve geçmişten aldığınız derslere değineceğiz. E, tabii ki yakın gelecek bakacağız. E, ve siz e, bu dönem içerisinde nasıl davranmalısınız? Yaşadığınız bu süreç içerisinde nasıl davranmalısınız? Neyi bilmeniz gerek? İsteğiniz ve dilek ve son olarak da sonuç kartıyla bakalım bize neler getirecek, neler söyleyecek kartlarımız arkadaşlar. Evet, benden özel tarot danışmanlığı da isterseniz Instagram adresimiz videomuzun altında yer almaktadır. Oradan arkadaşlarımızdan randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Instagram kanalımızda da artık paylaşımlar yapıyoruz. Anın enerjisi, kısa hızlı okumalar da yapıyoruz arkadaşlar. Ee, mesela meleklerimizin e, şeylerini paylaştık. Hani e, hangi durumdayken hangi melek bize yardım edebilir? E, o açılımları da e, açıklamaları da yazdık. E, onlara da e, girdiğinizde bakarsanız muhakkak sizi bilgilendirecektir. E, yazdıklarımız ve paylaştıklarımız diyorum arkadaşlar. Evet, hadi başlayalım mı? Hadi başlayalım o zaman. Şöyle e, tarot ve Rumi destesiyle bugünkü açılımı niyet ediyorum arkadaşlar. Beni kim izliyor ise zamansız bir zamana niyet ediyorum. Beni kim ne zaman izlerse şifa olmasını niyet ediyorum. Haydi bakalım. Öncelikle bir güncel durum neymiş bir bakacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bir hazırlayayım ben. Şöyle de yapalım. Şu şekilde. Hı. Bu açılımı ben çok severim. Gerçekten sevdiğim bir açılımdır. Yönlendirir beni arkadaşlar. Umarım sizi de yönlendirir diyorum. dokuz on diyeceğiz. Evet. Rumi'mizi koyacağız. Bakalım neler söyleyecek Rumi bize. Şunu bire almak istiyorum. Şu şekilde koymak istiyorum. Şöyle yapalım bakalım neler verecek.
Evet. Rumi ve tarot destemizi aldık canlar. Hadi bakalım. Bize neler verecek, neler bilgilendirecekler. Evet. Evet, ben hazırım. Siz de hazırsanız eğer başlayalım arkadaşlar. Görünüyor galiba. Süper. Evet. Öncelikle güncel durum ve karşılaşacak zorluklara bir bakalım. Şöyle bir bakalım neymiş ne değilmiş güncel durumunuz. Beni izleyen arkadaşlarım için. Güncel durum. Şöyle bir yapalım bakalım. Kılıç Kraliçesi. Burada arkadaşlar güncel durumunuzda size karşı ego besleyen, size karşı egolu tavırlar e, sergileyen bir insana olan tutumunuzdan bahsediyor. Güncemin, e, gündeminizde bu ve ona karşı aldığınız tavır arkadaşlar. Biraz sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Biraz keskin konuşmuş olabilirsiniz. Sivri dilli olmuş olabilirsiniz. Veya size karşı gerçekten egolu davranan, kibirli davranan veya size e, gerçekten hakkınızdan, e, hakkınız olanı vermeyen diyeyim ben size, e, bir kişiyi anlatıyor ve ona döndüğünüz e, ve takındığınız tavırdan bahsediyor. Gündeminiz bu. Evet, size karşı yapılmış belki bir haksızlık, belki bir adaletsizlik, belki de gerçekten canınızı yakan bir olay, bir laf, bir sözden dolayı sırtınızı şu an gündeminde döndüğünüz bir insanın e, aslında e, o egosunu paramparça etmesi gerektiğinin bilincindesiniz ve istiyorsunuz da. Onun için size bu davranışlarından dolayı, hal ve tavırlarından dolayı bir kişiye sınırınızı koymuşsunuz ya da koymak istiyorsunuz. Evet, Kılıç Kraliçesi güçlü bir kraliçesidir. Arkadaşlar, Kılıç Kraliçesi geçmişte çok derin acıyı yaşamış bir kraliçedir. Ve şimdiki bu duruma gelme nedeni de geçmişteki acıların, birikimlerin tecrübesiyle birlikte bu güce gelmiştir. Ve diyor ki bir daha beni geçmişte kimse bu şekilde yaralayamaz, üzemez. Çünkü ben büyük dersler aldım. E ve şimdi bana ister egolu, ister kibirli, ister gururlu gel ama eski beni bulamazsın. Yani ben senin farkındayım. Ben senin bana sergilediğin ya da etrafına sergilediğin tutumu da biliyorum, seni de biliyorum. Ama ben artık yemem enerjisindesiniz canlar, onu söyleyebilirim. Gündeminizde bir e, farkındalık diyebiliriz arkadaşlar. Devam edin. Bakın acı çekmişsiniz ve çekiyorsunuz da yani. Sebat kartı, gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Biraz önce demedik mi? Bayılıyorum bu kartların e, aynı anda güzel çıkmalarına. E, der, ne demiştik? E, ben biliyorum, güçlendim, izin vermem demişsiniz demiştik veya o düşünce içerisine girmişsiniz. Girebilirsiniz arkadaşlar. Fakat burada der ki e, gerçekten canınızı acıtan bir durum ve neyin farkındasınız? Bakın, gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Kendinizi fethetmişsiniz. Kılıç Kraliçesi bakın çok güzel çıktı.
Evet, Kılıç Kraliçesi ve Kılıç Onlusu. Bakın ne demişti? Kılıç Kraliçesi geçmişte ona yapılan haksızlıkların, üzüntülerin artık kendisine yapılmasını istemeyen ve onun için sınırlarını çizen, onun için e, gerçekten zor bir kadındır demiştik. Güçlü bir kadındır. İşte bakın e, ciddi anlamda on ay önce olabilir, onlu bir zaman dilimi içerisinde olabilir. iki bin on yılında da bazı durumlar, iki bin on, iki bin yirmi gibi yıllarda da, iki bin yıllarda da E, ciddi bir acı ya da kayıp yaşamışsınız ve bu acı ve bu kayıp sizi Kılıç Kraliçesi'ne çevirmiş. Ve diyorsunuz ki ben artık karşımda beni böyle arkadan bıçaklayacak, beni yere yapıştıracak ve ciddi anlamda bana karşı ego, bana karşı kibir e, gösterecek kişiyi istemiyorum. Evet, farkındayım ve bu durumu gördüğüm için de e, kendimin de artık farkında olduğum için, kendim de güçlendiğim için artık geçmiş tecrübelerimle, tecrübelerimle yararlanarak e, e, ben biraz sınırımı koyuyorum düşüncesindesiniz. Yani e, hatta şunu söyleyebilirim ki belki bazılarınız da e, size ego yapan, size kibir yapan ya da size gerçekten haksızlık yapan, canınızı acıtan o kişiye karşı da e, belki başta egolu davranmak istemiş olabilirsiniz, aşağılamak istemiş olabilirsiniz o sinir ve öfkeyle arkadaşlar. Fakat yapmamışsınız. Çünkü sizin içinizde gerçek bir güç var ve e, siz zaten kendinizi fetheden, kendinizin kendinize en iyi ne gelecek ya da e, nasıl davranmasını çok iyi bilen bir kişisiniz. Onu söyleyebilirim. Ve evet, acılara rağmen hala ayaktasınız ve diyorsunuz ki ben buna izin vermeyeceğim. Gündemim bu zaten. Ben güçlüyüm. Artık kendimin de e, farkındayım. E, insanlara verdiğim tevazu yeter. Verdiğim şans yeter. Baktım ki değişmiyor. Evet, değişmiyor. E, ben artık müsaadenle bir kılıç kraliçesi edasına geleyim. Düşünceniz, gündeminiz var arkadaşlar. Peki neye odaklanmalısınız? Evet. Neye odaklanmalısınız biliyor musunuz? Ertelememeye. Hayatınızı ertelememeye. Bakın çünkü burada diyor ki evet odaklanmamışsınız ve odaklanmadığınız için de e, neye? Kendinizi sevmeye. Evet, ciddi bir kriz, ciddi bir darboğazdan geçmişsiniz ve birçok fırsat kaçırmışsınız. Ve bu kaçırdığınız fırsatlar ya da bu kaçırdığınız e, şanslar sizi hem şanssız hissettirmiş hem de yoksun hissettirmiş, güvensiz hissettirmiş. Şimdi diyor ki neye odaklanmalısınız biliyor musunuz? Öncelikle kendini bu durumdan çıkarmalısın. Kendini kendinle bir yüzleştirmelisin ve güce almalısın. E, kendine vereceğin en büyük ceza sevgisizliktir. Kendini sevmemedir. Aç, ondan sonra diyor ki arkadaşlar yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Çok özet çıkmadı mı? Çok net çıkmadı mı? Yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Artık Aman özel hayat için beni dinler, aman beni yarın sever, aman zamana bırakayım, aman sabredeyim durumundan çıkın diyor. Gerçekten artık sabırdan çıkın. Çünkü gerekli tevazuyu burada göstermişsiniz. Gerekli şansı vermişsiniz. Gerekli zamanı vermişsiniz ve e, karşılaştığınız sonuç sizi kılıç kraliçesine döndürmüş. Daha ne desin kartlar? E, sınır koymalısın diyor. Sinirlendirmişsiniz ve e, gerçekten ertelenmişsiniz. Senin odaklanacağın nokta artık erteleme, kendini sevmeyi erteleme, kendinle zaman geçirmeyi erteleme ve seni seven insanlarla birlikte zaman geçir. Sana zaman ayıramayan insanları ötele, ertele. Çünkü zaman akıp gidiyor diyor ve bu zaman akıp giderken de sen hala bu şekilde mi durmak istiyorsun? Sevgisiz, güvensiz. Odaklanman gereken şey artık erteleme yapmamak. Yarın deme, nice yarınlar geçti gitti. Belki bazılarınız aynı böyle ah çekeceksiniz gibi geldi. Çünkü siz olgunlaşmışsınız. Çünkü siz artık olmuşsunuz arkadaşlar. Lütfen kimsenin size de e, sevgisiz bırakmasına da izin vermeyin. Yani alma verme dengesi diye boşa demiyoruz. Evet, odaklanmanız gereken konu kendiniz ve zamanınız. Bakalım bu dönem içerisinde kişiliğinizdeki güçlü yönler neymiş? Neler ortaya çıkmış? Oo, çarkı felek ve dünya, yani kader çarkı ve dünya der ki ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Kendinizin bence olacak arkadaşlar bu. Bence kendinizin gücünü daha güçlü olduğunuzu öğrenmişsiniz. Aslında hayatta sadece e, birilerine bağlı olarak yaşamamayı da öğrenmişsiniz. Çünkü burada dünya kartı bize yeni fırsatlar, yeni oluşumun, oluşumlardan bahseder. Ve onu yapabilecek güce sahip olduğunuzu gösterir. Evet, geçmişi unutabilecek güce sahipsin ve kendine yepyeni bir yön çizmeye hazırsın. Zaten odaklanman gereken konuda ne demişti? Ertelemeleri artık bırak, kendi yoluna bak, kendine haksızlık etme. Çünkü sen seçilmiş olansın. Çünkü sen kendi tarihini kendin yaratabilirsin. Yaşadığın şimdiye kadarki bütün olaylarda senin kendini bulman için yaşa, e, verilmiş bir sınav olarak gör diyor. Ve evet, senin kimseye ihtiyacın yok. E, eğer yanında durmak isteyenler de senin sevgini hak eden insanlar da zaten sana o tatminliği, o sevgiyi verebilecek insanlardır. San, sana sevgi, yani seni sevgi dilendiren insanlar olamaz diyor. Sen çok güçlüsün ve gerçekten daha da güçlü olduğunu e, hissetmen gerek diyor.
Evet ve şunu da ekliyor. Aslında sen şimdiye kadar seçimlerinle birlikte kendi kaderini kendin seçmişsin. Evet, belki yeni bir ilişkiye başladım ve bu benim yeniliğim olacak dedin. Fakat aldatıldın, fakat ihanete uğradın. Veya sen belki karşı tarafa göre çok farklı geldin. Olmadı seni, e, belki sen karşı tarafa iyi gelmedin. O da olabilir. Her şey karşılıklı arkadaşlar. Ve diyor ki sen kendi tarihini kendin yarattın. Şimdi en güçlenen tarafını al. Çünkü kendine çok güzel bir dönem yaratabilirsin. Geçmişte yaptın, geçmişte ettin ama şimdi artık ertelemeleri bırakarak, muhtaçlık durumundan çıkarak kendine yepyeni güçlü bir e, enerjiyle birlikte yeni bir sayfa açabilirsin diyor. Yani kimse senin sonun olamaz diyor. Çok net. Kadersel, yani kadersel bir döngüye girmişsin ve eğer şunu söylüyorum. Ya bunlar niye hep benim başıma gelip geliyor diyen arkadaşlar. E, der ki sistem, demek ki daha öğrenmemişsin sana verdiğimiz durumları. Demek ki hep aynı durumlar başına geliyorsa e, demek ki hala kendi gücünü ya da sana onları neden verdiğimizi öğrenememişsin. Çünkü sen burada kendini daha sevmemişsin diyor. Odaklanman noktan çok önemli. Kendini sev. Kendine emek ver. Ve lütfen hiç kimse için, hiçbir şey için de kendini sevmemezlikten vazgeçme diyor. Burada da diyor ki zaten senin en büyük noktan artık bir şeyleri fark etmen olacak ve yepyeni bir sayfaya kendi kararlarınla gireceksin diyor. Zaten başlamış arkadaşlar. Bir dönüşüm, bir değişim başlamış sizde. Çok net. Peki geçmişten aldığınız dersler neymiş? <laughs> Beklemek. Güvensizlik. Yani hep bekledim, hep bekledim fakat sonucu hüsran oldu ve ben artık beklemek istemiyorum. Çünkü ne zaman bekledim, ne zaman olacak dedim, ne zaman kendimi güvende hissettim, ne zaman e, hayatıma giren kişilerle geleceğe daha güvenli bakabilirim, yola daha temkinli devam edebilirim dedim. Sağlam zemindeyim dedim. İşte o zaman e, gerçekten yanıldım. Geçmişteki en büyük e, bariz bir tecrübeniz, insanlara gerektiği kadar zaman vereceksin, gerektiği kadar ayıracaksın. Çok fazla da güvenmeyeceksin arkadaşlar. Ve der ki kılıçların ası, pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Bakar mısınız nasıl güzel mesajlar. Yani bir sen artık pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Zaten kılıç kraliçesi gündemdesiniz. Evet, burada net bir şekilde yine diyeceğim.
Geçmişte kimseye güvenmemeniz gerektiğini öğrenmişsiniz. E, kimseden aşırı beklentiye girmemenizi ya da bir beklenti uğruna iyilik yapmamayı öğrenmişsiniz. Ya, yani nedir bu? Birine bir iyilik yaparsınız fakat ondan da bir beklentiniz olur. İşte e, bu durumdan biraz vazgeçmişsiniz. Eğer ben iyilik yapacaksam beklentisiz yaparım, canım istediği için yaparım, Yaradan için yaparım e, diyorsunuz şimdi. Çünkü geçmişte sanki e, kısasa kısas yapmış olabilirsiniz ama şu anki haliniz, şunu söyleyebilirim ki gerçekten bir belki teslimiyete geçmiş olabilirsiniz. Gerçekten bir e, farkındalığınız olmuş olabilir. E, geçmişte bunları çok yapmışsınız, çok fedakarlık vermişsiniz. Evet güvendeyim, evet her şeyi e, sağlam e, temellerim üstüne gidebilirim demişsiniz körü körüne. Fakat paslanmışsınız. Engeller çıkmış ve o güven yerle bir olmuş. Şimdi de diyor ki zaten evet artık bir arın, artık bir parla. Keskin kılıç gibi ol. Evet, kimseye kendini kullandırma. Evet. Arkadaşlar kılıçlarda kullanıcıya göre değişiyor biliyorsunuz. Yeri gelir can yakar, yeri gelir hayat kurtarır. Evet. Ona göre diyorum. Ee, ama siz umarım bu kılıcı kendi hayatınızı kurtarmak adına kullanırsınız e, diyorum. Yani hep diyorum, bırakın size acı çektirenleri Yaradan'a bırakın. O acıyı verir, o kederi verir. E, ben gerçekten artık e, ne olur ne biterse bana yapılan haksızlıkları da biliyorum. E, gerçekten farkındayım. Ama hep diyorum ki Yaradan'a bırakıyorum. Yaradan o kadar güzel cevabını veriyor ki. Gerçekten inanın yeter ki. Ve burada da zaten geçmişte çok fazla güvendikleriniz olmuş. Fakat yarı yolda bırakmışsınız. Sizin parlamanıza bile izin verilmemiş. Fakat diyor ki artık değişti. Yepyeni bir sen olacaksın diyor. Peki yakın geleceğe bir bakalım. Yakın gelecekte seni ne bekliyor? Yakut, sevdiklerinizin sadakasıdır. Evet, burada olası gelecekte artık verdiğiniz bir mücadelenin mükafatını alıyorsunuz. Değnek yedilisi bize direnmelerden, düşüncelerle mücadeleden, kıskançlıklardan ve e, inandığınız şeylerin arkasında duramamış olabilirsiniz. Size yapılanlara ya da size inandığınız şeylerin e, arkasında durmamışsınızdır. Onlarla mücadele etmişsinizdir. Onları inandırmaya çalışmışsınızdır. Artık diyor ki hayır, olası gelecekte herkese karşı tek başına çok güçlü olacaksın ve inandığın şeylerin hepsi senin karşına gelecek. Sana haksızlık yapılan bir durum Seni ödüllendirilecek, ödül, ödüllendirecek diyor. Evet, verdiğin bir mücadeleden de başarıyla çıkacaksın. E, hangi konuda olsun arkadaşlar, olursa olsun, ne için mücadele veriyorsanız, ne için sabır gösteriyorsanız o size bir mükafat olarak gelecek yakın bir zaman içerisinde diyebilirim. Yedili bir zaman dilimi içerisinde diyebilirim. Çünkü e, siz yapacağınızı yapmışsınız. Geçmişte çok fazla iyilik yapmışsınız. Geçmişte çok fazla ödün vermişsiniz. Çok fazla dua etmişsiniz ve olası gelecekte de artık o sana geri dönecek diyor. Olası gelecekte siz kazanacaksınız. Sadece biraz kendinize odaklanmanız gerekli olduğunu söylüyor kartımız. Peki bu dönemde nasıl davranmalıyım? Bu süreçte ben nasıl davranmalıyım? Kesinlikle gözlemde olmalısınız. Kesinlikle çok sivri ya da karşı tarafı yıkıcı şeyler, kalp kırıcı şeyler söylememelisiniz diyor. Zaten seni arayan alıcını ara. E, bu dönem içerisinde seninle olmak isteyen, seni gerçekten güldüren, seni gerçekten sevdiğini, değer verdiğini hissettiren insanları ara. İnsanlarla ol. İnsanlar yok mu? Hayvan dostlarımız var. Onlarla vakit geçir. Onlar da mı yok? Git bir kır bahçesine, oraya otur, ağaçla çiçekle konuş. Çok <laughs> ciddi söylüyorum. Ee, ama sinirli davranma, kırma kimseyi. Biraz önce de demiştik ya, evet çok fazla mücadele vermişsin. Zaten sana cevabı Yaradan ve meleklerimiz verecek diyor burada. Önüne çok güzel bir fırsat çıkacak, güzel bir dileğin gerçekleşecek dedi. Ama şu anda nasıl davranmam gerekli dediğimde ise evet, seni arayan alıcını ara diyor. Yani çok net. Bazı sürpriz gelişmelere hazır ol. Ee, gerçekten hem maddi hem de manevi yönden bazı gelişmeler yaşayacaksın. Belli ki çok güzel olacak. Ama zaten bir dönüşüm, bir değişim içerisindesin ve bazı insanların da olası gelecekte e, geçmişte sana davrandıklarından daha farklı davrandığını göreceksin. Hazır ol diyor. Ve değişim ve dönüşüm seninle birlikte başlamış ve başlayacak. Sen kendinle birlikte de birçok kişiyi değiştireceksin. Belki de değiştirmeye bile başlamışsındır. Ee, onun haberini veriyor. Ama bu dönem zarfı içerisinde kesinlikle ve kesinlikle ee, biraz önce dediğim gibi ego çalıştırma, kibir çalıştırma, e, sinir, kesinlikle sinirle cevap verme. Eğer sinirliysen de o alandan uzak dur. Çünkü bu senin bir karman olabilir. Bununla sınanıyor olabilirsin. Sabır göster ve seni arayan alıcını ara. Seninle olmak isteyenleri ara diyor. Sakin ol diyor yani. Peki ne bilmem gerek? Ne bilmeniz gerek? Şu an ne bilmeniz gerek?
Şu an hayatında bir denge kuruluyor. Onu bilmelisin diyor. Hem maddi hem de manevi bir denge kuruluyor. Sistem hayatına bir denge getiriyor. Evet, gerçekten de bakın siz e, halinde bunu sen göremiyor olabilirsin diyor. Ama biz senin hayatına hem maddi hem de manevi değişim ve dönüşümler geçirmek adına bir denge getiriyoruz diyor. Ve o dengeyi senin nasıl sağlayacağın önemli bizim için diyor. Çok önemli bir şey. Ve der ki toprak güvenine sadıktır. Wow. Ve ciddi anlamda da bu dönem içerisinde ektiklerinizi biçeceksiniz. Bunu bilmelisin diyor. Geçmişte e, eğer birine borç verdiyseniz o borçlar e, gerek maddi olarak gerek manevi olarak size dönecek. Zaten burada da demişti, hatırlıyorsanız burada da demişti. Evet, neyi bilmelisin? E, muhtemelen iki vade içerisinde arkadaşlar ya da iki ila dört vade içerisinde e, hayatınızda e, umulmadık güzel şanslar açılacak. Umulmadık yerlerden kısmetleriniz çıkacak. Bunu bilmelisin. Çünkü sistem bu dönem seni sınıyor, sınanıyorsun ve hem maddi hem de manevi yönden dengeni sağlamak adına sana bazı sınavlar veriyor. Zoratmalar veriyor. Yani zoratmalar ne demek? Zorluklar <laughs> veriyor. E, dayatmalar veriyor. E, ve neyi bilmelisin dediğimizde de evet zaten mükafatın güzel olacak ama sen hem kendi nefsini hem de kendi dünyandaki, vücudundaki üç boyuttaki halini, ruhsal belki de durumunu ya da manevi duygunu ya da üç boyuttaki canlı vücut durumunu e, dengeleyebilecek misin diyor. Belki de senin karşına arkadaşım e, nefsini kör edecek bazı durumlar çıkacak. Bakalım sen o nefsine sahip çıkacak mısın diyor. Ya da ciddi anlamda bir fırsat verecek, parayla ilgili bir fırsat verecek. Bakalım sen onu doğru kullanacak mısın? Ya da e, ne bileyim hakkın olanı kadar mı alacaksın? Bu şekilde bir e, denge getirecek sana ve sen bunu bilmelisin diyor. Sistem seni iki ila dört vade içerisinde sınayacak, dengeye almaya çalışacak. İşte akabinde o sınavı geçersen dengeli bir şekilde hem mental hem de e, fiziksel olarak ya da ruhsal olarak e, o dengeyi, o dünyadaki dengeyi ve ruhsal dünyadaki dengeyi karşılarsan eğer, nefsine galip çıkarsan, sakin olursan, sana hakkın olan şeyi zaten biz sağlıyoruz şu dönem diyor. Wow. Evet. Peki sizin isteğiniz ve dileğiniz neymiş? Bir bakalım ona da.
Artık ben gözüm kapalı birilerine güvenmek istiyorum. Artık ben gerçekten derin kuşkular içine girmek istemiyorum. İçsel çatışmalara girmek istemiyorum. E, kararsız kalmak istemiyorum. Gözüm kapalı birilerine güvenmek istiyorum. Yeni bir sürece girmek istiyorum. Ve kadehlerin sultanı da varlıkları olan sen, mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Keyifli yaşam, mutlu yaşam istiyorum. Aşk istiyorum, para istiyorum, mutluluk istiyorum. Yeteri kadar diyorsunuz ama fazla da değil. Yeteri kadar inanç istiyorum. Birilerinin de bana artık inanmasını istiyorum. Ya da ben birilerine gözüm kapalı inanmak istiyorum. İnancım olsun istiyorum birilerine. Ve ciddi anlamda beni bu altın tahtıma oturacak, oturtacak insanı bekliyorum. Yani gerçekten bir aşk istiyorsunuz. Gerçekten bir yuva istiyorsunuz. Ve hem aşkın, hem sevgin, hem de maddiyatın, yani o mutluluğa doymak istiyorsunuz. Çünkü o benim hakkım diyorsunuz. Bakın olumlamalar yapabilirsiniz. Ee, gerçekten çok etkili. Her gün e, sabah kalktığınızda harika bir yaşam, refah bir yaşam benim hakkım. Çünkü ben bunu hak ediyorum. E, olumlamaları yaparsanız e, enerjileri değiştirebilirsiniz. Ama burada da sizin istediğiniz dediğim gibi keyifli bir yaşam, mutlu bir yaşam, e, birilerine inanmak, birilerine gerçekten e, sizin de inanmanız ve birilerinin de size gerçekten inanmanız, saygı duymanız e, ve e, gerçekten sevilmek istiyorsunuz. Evet. Ve kararsızlıktan sıkıldım artık diyorsunuz. Çok net kararsızlıktan sıkıldım, bunaldım diyorsunuz. Ve belki de bazıları gerçekten bir deniz kıyısına bile gidip yaşamak istiyorum diyebilirsiniz. Evinizi değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Yani deniz, e, deniz görmeliyim. Denizde yaşamalıyım. <laughs> Denize yakın bir yerde olmalıyım. Ya da ormanlık bir yerde olmalıyım. İhtiyaçlarınız e, bunlar gibi geldi bana. Bakalım mı sonuç kartımıza? Hadi bakalım o zaman. Sonuç kartımız. Doyum. Ben doymuşum ve daha da doymak istiyorum. E, ve bunu da aşırıya kaçmayacak diyorsunuz. Çok net. Dinarların dörtlüsü. Gecikmeden bana kaç. Ben geçilmez bir kaleyim. Arkadaşlar sonuç kartınızda e, Tılsım Kraliçesi artık her şeye sahip. E, Boğa, Başak, Oğlak burcundan olabilirsiniz. Olmayabilirsiniz. Burada kupa da var. Hani e, balık, yengeç ve akrep burcundan da olabilirsiniz. Dediğim gibi olmayabilirsiniz. E, fakat burada artık sonuç kartında kendinizin ne istediğini bilen tılsım kraliçesi diyoruz. Yani çok güçlü ve e, hem maddi hem de manevi doyuma ulaşmış bir kişiden bahseder.
Ve temelini de sağlam alan. Ne demiştik geçmişte, hep öyle demiştik ya, temeli sağlam ilişkilere başladım, hep öyle olacak diye düşündüm ama e, hayal kırıklığına uğrattım. Gerek manevi gerek iş olarak da aynı şekilde iş hayatınızda da belki e, güvendiniz ama yarı yolda bırakıldınız. Aşk hayatınızda da öyle. Şimdi diyorsunuz ki sonuç kartında şükürler olsun arkadaşlar diyelim. Artık tamamen bir doyuma ulaşacağınız, ne istediğini bileceğiniz ve e, insanları gerçekten seveceğiniz ama siz onu zaten ayırt edeceksiniz. Hani kime nasıl davranmam gerektiğini, bakın kılıç kraliçesinden tılsım kraliçesine çıkıyorsunuz. Artık burada bazı olayların farkına varıyorsunuz. Sınır çizmeniz gereken insanlara sınırlarınızı çiziyorsunuz. Kırmadan, üzmeden uzaklaşıyorsunuz ve akabinde sistemin ve Yaradan'ın size vermiş olduğu ödül tılsım kraliçesi. Maddi ve manevi bolluk ve doyum arkadaşlar. Ve akabinde de zaten geçilmez bir kale gibi hem kendinizi hem de sevdiklerinizin hayatını e, garanti altına alabilirsiniz veya korumaya alabilirsiniz. Ve e, gerçekten bunu son anda yapıcı, vereceğiniz bir kararla yapacaksınız. Evet, son anda vereceğiniz bir kararla e, hayatınızı gerçekten değiştireceksiniz ve bu değiş, bu karar sizin hem hayatınızı hem de sevdiklerinizin de hayatını değiştirecek ve zaten e, size güvenli bir hayat, mutlu bir hayat getireceğini söylüyor sonuç kartı arkadaşlar. Harika. Harika. Evet, bugünlük açılımımız bu. Kendinize çok dikkat edin, olur mu? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.